Evet arkadaşlar. Yeni makinamız bu. Yeni modelimiz. Hafif on beş kilo kadar zımpara, keçe, bez. Bu şekilde bıçak bileniyoruz. Modelimiz çok kullanışlı. Her türlü şeyde kullanılabilir. Herkes en acemisi bile bunları kullanmaya müktedirdir. Ah. Şöyle bir çek beni. Gözüküyor. Benle beraber çek. Gözüküyor değil mi? Bu makinenin özelliği çok rahat. Zımpara kullanımı ve keçe kullanımı. Biraz daha uzatalım. Hem parlatmaya, hem bilemeye, hem ağız açmaya, her türlü kullanımda elverişli. Yaptığımız bıçak da böyle hem parlak hem güzel hem de şöyle tıraş edilebiliyor. Bu şekilde aynı zamanda hiç uğraşmadan şu şekilde kesebiliyorsunuz. Hem makine zımpara olarak çok güzel, hem keçe, hem de parlatma ve kılağı alma işine yarıyor. Balta konumunda da aynı. İstediğin baltayı, istediğin kalınlıkta baltayı ağız açmada kullanabiliyorsun.
Uğraşılmadığı halde kesebiliyor. Bu da ağacı kalın bir baltanın kesim şekli.